Gözükmediler UAV'lerde de. Ya Ghost oynuyorlar.
Sen öyle random.
Trap yapıyorum.
Bunlarda hack var.
Trap yapıyorum.
Bir
Biri öldü.
Baraklı öldü. Bu adam görüyor. Bu adam görüyor.
Görmesini sikerim onu.
Öksürüyor bile.
Dur gösterme öyle gövdeni full gövde verme şeye.
Hmm.
Tırmanmaya çalışıyorlar sağdan soldan bir yerden.
Öksürsün, öksürsün. Hiç göstermeyeceğim ben. Sen de düşmemeye çalış.
Ben elimden şu aşağıya sis atarsam ben adamlara bakacağım. Biri düştü.
Bu orospu çocuklarında hack var.
What's happened to you guys? What's happened to you fucking war hackers?
Mamma mia.
Yeah, you are idiot. Şunu alalım ya, gel.
O ne lan orada? Bekleyeyim bari havada, ne yapayım?
Bekle bekle.
İnen var ona. İndim seninle.
Görevi aldım değil mi?
Aldım. Bizi bozdu ya.
Efendim? Sana ben şey vereyim. Armor vereyim. Gel.
Vay, yağ var bal var diyorsun ha?
Aa, yağ var bal var diyorsun ha.
Tabii canım.
Shotgun istersen shotgun var burada. Ben gidiyorum onu yapmaya hızlıca. Aha.
Oğlum bu nasıl oluyor?
Mal mısın oğlum?
Ben altta kaldım bu arada.
Tamam.
Tek miymiş?
Hmm.
E bu nasıl oluyor? Aynı anda iki takım yapabiliyor mu?
Bir saniye şunu yapmam lazım. Alo? Tamam tamam. Hadi görüşürüz ablacığım. Güzel bir şey.
Gel gel aşağı in. Üstümüze indi.
Biri düştü. Kart var kardeşim.
Ya bu ne? Sabahtan beri atıyorsun. Al. Ben de kart. Aa bu ne ya? 3 nasıl gider ya? Nereye öldüğümü de görmedim yani.
Ananı sikim, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni. Transition atmama müsaade etmedi orospu çocuğu.
Çözeceğim lan ben bu işi.
Batu Bey, biraz çocukluğumuzdan bahsedebilir miydik?
Ah siksinler çocukluğumu. Ali Bey işte annemle babam trafik kazasında ölünce ben bu pezevenk amcamın eline kalmışım. O da sağ olsun varıyla yoğuyla psikopatın teki olayım diye uğraşmış orospu çocuğu.
Enteresan ama sanıyorum daha sonra siz azmettiniz ve küfürsüz bir hayat yaşamaya çalıştınız.
Lan İbni amcam benim götümü kesip çorap lastiği yapmış abicim. Benim küfürsüz yaşamam imkansız.
Ben de PlayStation aldım biliyor musun? Hemen atayım diye.
Gel gel. Gel şuraya gel gel. Utility box attım. Ben bir self alıyorum. Self aldım. Parayı bıraktım. Ananı sikim.
Küfür benim için şiir gibi, su sesi gibi.
Bu sefer yok kurtuluşun. Nasıl kalkar lan?
Dikkat.
Lan nasıl kalkar oğlum?
Bir noktada
Arkam görüyor beni.
trenlerin oraya gidiyorum.
Hı?
Mecbur kesin gördü çünkü beni. Şeyim yok. Kolda yok.
Sen mi bitirdin onu?
Evet.
Oh, we zijn beneden. Kan ik er gaan kijken.
Solum.
Actie.
Solda adamlar var.
Sisim kalmadı.
Oh. Oh, tering.
Şunu al, şunu al.
Loadout'a doğru dönüyorum. Hop, sağdan. Sağdan.
Sisim kalmadı, sisim. Sisim kalmadı.
Ama yapacak bir şey yok. Sen buna bak.
Öldür kendini.
Hmm. Loadout'a inip destek atmaya çalışacağım.
Tamam. Abi seninkileri vuracağım da arkam sıkıyor. Biri düştü.
Bunlar onlar mı?
Öbürkü. Aha.
Yok hayır, bunlar onlar değil.
Değil değil değil.
Onlar
Burada adam var.
galiba iki, aynen onlar.
Bunlara gelip bir sis bir şey almam lazım benim. Arkamda adam görüyor beni.
İşte. Bunlarda şey mi var ya? Ne böyle sıkıp duruyorlar?
Arkalarına da dolanacağım buradan.
Yaklaşıyorlar galiba. Yaklaştı.
Tamam. Benim solum.
Ya. Ay.
Ik ga misschien wel naar hier komen.
Köprü altından.
Dus ik ga die deur hier doen bijvoorbeeld.
Nerede?
Oh.
Sen ne yapıyorsun Kerem?
Bileri aldım.
Oké. Ja. Ja. Ah ja, what the fuck.
Bende iki tane adam var. Ananı sikeyim.
Dat is weg.
Tamam, ben sana geleceğim.
Shit.
Şu binaya girdim.
Ah, okay.
Gökhan. Munition attım.
Oh. Whoa! Oh, wait.
Bunda biraz bir maske var. Artık var.
Burada kırdım adamı.
Tamam. Sağa geçiyorum. Yapma ya. Gir içeri.
Munition var mı?
Yok. Ne lazım?
Aa, çok bir şey lazım değil. Tamam.
Sis verebilirim.
Yok, sesim var.
Armor.
Var, o da 8. Sağımızda iki kişi var. Hemen kenardan çıkacak. Önümüzden geçiyorlar. Aynen. Nerede? Nereden dolaştık ya?
Merdivenden dolaştım, buraya köşeye girdim de. Geleceğim sana. Sen gelme.
İçeri girelim mi?
Anam. Solum. Kaldırıyorum kendimi. Artık sisim kalmadı. Armor'ım var mı? Yap.
Bu iç kısımda 7-8 kişi var. Alt kata bakacağız artık.
Tamam. Şöyle geçtim.
Soldan geldi. Bir daha var, dikkat.
Düştü. Yapma. Kendi cluster'ıma düştüm. Self yapıyorum.
Bir kişi kaldı.
Tamam.
Bas. Üst katta.
Nerede?
Üst katta dikkat et.
Bende bende. Helal.
Of.
Helal.
Ne maçtı be.
Vallahi billahi ya. Of.
Onda gelip VSP ile neler yaptım abi. Attım yine damage'e, vurduğum kişiye bak.
<laughs>
Aklımı yitireceğim.
Öf.
Ya felaket oynadık ha.
Eline sağlık.
Keremcim, bir abimin bir işini halletmem lazım 2 saniye. 2 dakika bir ara verelim.
Tamam.
Buradayım yani, şey değil. Tamam.
Tamam. Ben yemek vermek